Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Genelde videolarımı sizlere bir ürün e, tanıtmaktan, reklamını yapmaktan çok sizlere bilgi verme amacıyla çekiyorum. E, tabii ki güzel bir şeyler keşfettiğim zaman ve içerikler aklıma yattığı zaman sizleri de haberdar ediyorum. Ama genel amacım video çekmekte sizlere kendi balığınızı tutabilmenizi e, sağlamak. Şimdi el bakımı ile ilgili geçenlerde hem bir beyefendi hem bir hanımefendi iki ayrı e, soru yazmışlardı. E, ellerimiz yaşla beraber ama yaptığımız işle de beraber korkunç hızlı yaşlanıyor. Hele ki sık alkolle, dezenfektanla ve e, kimyasallarla temasta e, özellikle mesela boyacıların, marangozların, işçilerin, e, elle iş yapan, mesela bir tekel bayide kapısı sürekli açık çalışan bir beyin bile elleri paramparça oluyor. Elleri nasıl korumalıyız? Nasıl bakım yapmalıyız? Ee, bunun süresi nedir? Yani kaç gün yaparsam elim çok güzel olacak, ondan sonra vazgeçebilirim gibi sorular da <laughs> gelecektir. Onun için hepsini cevaplamaya çalışacağım. Şimdi e, bu videonun altına e, metin olan, bilgi metni olan bölüme daha önce çektiğim e, parafinle el bakımı videomun linkini de koyacağım. E, aynı zamanda da evde manikür nasıl yapılır, kendi kendinize nasıl e, manikür yapabilirsiniz, bunu da videosunu ekleyeceğim. Ancak e, başından söyleyeyim, bu videodaki amacım tırnaklarla ilgili değil, el ve el derisiyle ilgili olan bakım. Tırnaklar için belki ayrı bir video çekmem gerekecek. Çünkü bu metal penslerin kullanılması, tırnak diplerinin şu kazıma hareketinin yapılması, e, dip etlerini kesmek gibi yapılan yanlışlarla tırnağın kendi yapısı da bozuluyor. Peki nasıl yapacağız derseniz manikür videomda anlattım. O ikisinin de videosunu, e, linkini aşağıya koyacağım. Ama bugün özellikle el derisinden bahsedeceğim. Her şeyi gizleyebilirsiniz ama ellerinizdeki yaşı gizleyemezsiniz. Neden? Çünkü bütün vücudumuzun yüzeyinde bulunan o sebum var ya, yani derinin kendi salgıladığı yağ, el ve ayak derilerinde çok daha az var ve avuç içi ve ayak tabanlarında hiç yok. Yani sebum denilen o derinin kendi koruyucu kılıfını, e, örtüsünü hazırlayan e, salgı, e, sıvı kaybını da engelleyen bu salgı ellerde çok az. Deriyi bakteri ve mantarlardan da koruyor bu sebum. Ama ellerimiz gün içerisinde en az yirmi kere suya girip çıktığı için ve zaten de az olan bu salgıyla koruma tabakası yok olduğundan dış etkenlere karşı da çok savunmasız kalıyor. Bunların içerisine bir de e, mesela ben kendimden bahsedeyim. Günde herhalde püf, yirmi kere en az lavabonun içinde kalmış herhangi bir şeyi suyla durulayıp e, kaldırıyorum. Veya e, onları makineye yerleştirdikten sonra ellerimi sabunluyorum.
Bu da kimyasalla elin e, teması demek. Kimyasallar da zaten korunmasız bu derinin yapısını çok kurutuyor ve zamanla çok sık temasla da dermatit ve egzama gibi problemlere de sebep olabiliyor. Ki bu gibi bir sorununuz varsa verdiğim akşam eldiven giyip uyumanın dışında lütfen haftada iki günde parafin yapın. Bakın elleriniz gerçekten çok rahatlayacak. İkinci e, yaşlanmaya sebep olan kimyasalların dışında U V ışınları. Eskiden bilmiyorum hatırlayanınız var mıdır? Ben gayet güzel hatırlıyorum. Annemle Lüleburgaz'dan otobüse binip İstanbul'a indiğimizde Beyoğlu'nda e, hanımlar eldivenle dolaşırlardı. E, şapkalarıyla takım genelde takarlardı. E, bunun maddi durumla da bir alakası yoktu. Yani e, bir eldiven sahibi olmak çok paranız olmasını gerektirmiyordu. Ama ellerin dış etkenlere karşı e, korunmasının en güzel şeyi e, eldiven. Şimdi eldiven takmıyoruz. Sadece kar yağdığı zaman ve kar topu oynayacağımız zamanlar takıyoruz. Güneş ışınları zaten bu koruma tabakası az olan el derisini iyice yıpratıyor. Antioksidanları silip süpürüyor. Bu serbest radikal dediğimiz e, deli mayın moleküller e, derinin kendi doğal yenilenme sürecini sekteye uğratıyor. Zaten incecik bir deri. Yağ tabakası çok az. E, zaten kendi salgısı da çok az ve dışarıdan da birçok kimyasal ve e, ultraviyole ışınlarıyla taarruza uğraması elin çok çabuk yıpranmasına sebep oluyor. Ellerin hor kullanılması elbette bu e, kırışma, sızlama, çatlama, kuruma işlemlerini fazlalaştırıyor. Bakın eklemlerimize. Elimizde şurada iki, diğerlerinde üç tane eklem var. Ve her eklemde deri iş yaptığımız sürece geriliyor, açılıyor, geriliyor, açılıyor. Ve eklem yerlerinde en çok elastikiyeti kaybeden yer derinin e, ellerdeki şu e, bize ezberletirken hoca falanj falanjın falanjet diye ezberletmişti. Üç farklı eklemle ne kadar hareket ettiğini de gösteriyor bakın. E bu eskimesin, bu büzüşmesin mümkün mü? Diz kapağınızla düşünün ya da dirsekle. Günde kaç kere şu hareketi yapıyoruz ama günde kaç kere şu hareketi yapıyoruz. Dolayısıyla damarlar, kemikler daha çok görünür oluyor. Buradaki yağ dokusu zamanla eriyip gidiyor. Derinin üzerindeki şu kalınlık gitgide azalıyor ve buruşuyor.
Ne yapmamız lazım? Bir kere acımasız şekilde davranmaktan vazgeçmemiz lazım. Eller bizim hayatta kalmamızı sağlayan e, iki organ. Bütün işlerimizi bununla yapıyoruz. Geçenlerde bir video izlemiştim. İnternette e, iki kolu olmayan bir e, hanımefendi bebeğini bezliyordu. Ayaklarını, parmaklarını kullanarak ve o kadar alışmıştı ki bunu yapmaya. Belki bizim ellerimizle yapabileceğimizden çok daha e, mahir yapıyordu işi. E, orada fark ettim ki insanın ellerinin, gözlerinin, sağlığının tam olması çok büyük bir nimet. Bunlara iyi bakalım. Peki bunlara iyi bakmak için çok mu para gerek? Hayır. Eğer çok paranız varsa, vaktiniz varsa ve hakikaten elleriniz çok perişan durumdaysa bir medikal estetik e, uzmanına, dermatoloğa gidip ellerinize lazer yaptırabilirsiniz. Bu lazer hem alt dokuyu geliştirmek ve sıkılaştırmak, deriyi sıkılaştırmak için hem de aynı zamanda farklı bir lazerde lekeleri gidermek için de olabilir. Ayrıca mezoterapiyle e, el derisinin altına e, vitaminler verilerek oradaki yenilenmenin de hızlanması sağlanabiliyor. Ama hayır, benim böyle bir olanağım yok diyorsanız yapabileceğiniz en iyi şey elinizin kimyasalla temasını kesmek. Bu hiç iş yapmamak demek değil. Ne olur bir çift eldiven alın. Ee, benim Rossmann'dan en son aldıklarım çok kötü çıktı bu arada. Yani hakikaten ikinci kullanımda delindi. Neyse, dedikodu yapmayayım. Bir eldiven alın. Her gün kullanat olan eldivenlerden de kullanabilirsiniz. Ama eliniz her sabun ve deterjanla suya girmek zorunda olduğunda lütfen bu eldiveni kullanın. Bir, kimyasalla temas kestiğinizde zaten kendi bedeninizin yenilenme süreciyle o el zaten yavaş yavaş e, iyileşmeye başlayacaktır. İki, akşamları yatmadan önce aşağıya videoda linkini bıraktım. E, el bakım videosunda olduğu gibi bir bakım yağı kendinize seçin. A ve E vitaminleri yüksek olan yağlar tabii ki gece boyunca yenilenmeyi daha destekleyecektir. Ama doğal yağlardan, mesela bende makademya yağı var ve e, atalardan kuşburnu çekirdeği yağı var. Her ikisi de besleyici ve onarıcı yönden zengin yağlar. Ellerinizi sabunsuz yıkayarak, bu yağlardan masaj yaparak uygulayın. Ardından eldiveninizi giyin. Hatırlıyor musunuz? Geçen videomda da göstermiştim size. Bu da yine Rossmann'da satılıyordu ve çok ucuz hakikaten.
Şu pamuklu eldiven gece boyunca lütfen elinizde kalsın. Yani kendini yenileyeceği uyku sürecinde hücreler yenilenirken yağın her bir tarafları bulaşmasını engellersiniz. Hem de aynı zamanda daha ısı e, yüksek kalacağından daha rahat emilmesini sağlayacaktır. Haftada hiç olmazsa iki gün. Eğer parafin e, aleti alma gücünüz yoksa evde benmari usulü e, parafini bir kap içinde, kapta ısıtarak, ellerinizi batırarak, üstüne de bir naylon poşet geçirerek de yapabilirsiniz. Yani illa aletini alacağım diye de zorlamayın. Ama inanın parafin yapılmış hasarlı eller ya da su kaybetmiş, kırışmış eller e, en az üç günlük nem depoluyor. Bu da e, beraberinde süreceğiniz günlük el kremleriyle beraber çok daha çabuk iyileşmesine yardım edecektir. Benim şu an bitmekte olan Snail Hand and Foot kremim var. Şu Mizon'dan aldığım, e, bitmek üzere. E, yine bir Türk markası olan Jiyu'dan e, aynı hemen hemen içeriği olan e, salyangoz salgılı şu kremi aldım. Bu bit, bitti bitecek yani iki üç güne. Bununla devam edeceğim. Peki gün içinde el kremini kaç kez süreceğiz? Eliniz her suya girip çıktıktan sonra lütfen o yok et, kirlerle beraber yok ettiğiniz koruma tabakasını tekrar geri koyun ve elinizin nemli, aynı zamanda besleyici yağlarla beraber kalmasına yardım edin. Peeling, herkesin söylediği. Evet, evde peeling yapabilirsiniz. İsterseniz vücut peelingi yapım videomun da linkini yine aşağıya koyayım. Ben bu videoyu çok detaylı yapmıştım. Yani içerisine birçok yağ koymuştum. Birazcık renklendirici mineral bir e, toz koymuştum. Bir tanesini esmer şekerle yapmıştım. Çok detaya da gerek yok. Bakın, bir peelingde yapmanız gereken şey e, toz şeker, tuzla yapmayın. Tuz biraz e, şey oluyor eller için, e, hırpalayıcı. Bacak derisi için olabilir ama eller için şeker peelingi daha güzel olacaktır. Zeytinyağı, e, birazcık toz şeker, e, bir parça da e, S L S içermeyen e, el yıkama sıvı sabundan ama çok az. Bunlarla bir bulamaç yapıp elinizin üstünü yavaş yavaş ovalayın. Parmak aralarını yavaş yavaş ovalayın ve çok uzun süre yapmayın. Yani bunu iki üç dakika yapın. Duruladıktan sonra e, ellerinize eldiveninizi giyebilirsiniz ve uyuyabilirsiniz. Elin bakımı için e, birçok yağ seçebilirsiniz. A ve E olabilir. Ben buraya e, notlar da aldım. Avokado, badem, buğday özü, susam, zeytin, üzüm çekirdeği. Yani e, A ve E vitamini açısından zengin olsun. Ama ne olur çok rica ediyorum. İçerisinde güzel koksun diye limon yağı, nane yağı gibi e, yağlar katmayın. Bunlar el derisini tahriş edebilir. E, bir de her zaman aldığımız her şeyin ne kadar sağlıklı üretilmiş olduğunu da bilmiyoruz. Yani aldığınız yağlarda G M P sertifikası olmasına da dikkat edin.
E, diyeceklerim bu kadar. Ozon yağlarından da faydalanabilirsiniz akşamları. E, bu ellerinize eldiveni giymeden önce bol ozonlu yağla ellerinizi ovuşturup koton eldiveninizi giyip hiç olmazsa haftada iki gece uyuyun. Haftada iki günde bu peelingi uygularsanız elleriniz daha sağlıklı kalacaktır. Daha geç yaşlanacaktır. Ee, bizlerin kediler gibi patilerimizin altında onların yere düştükleri zaman böyle yastıkçık gibi <laughs> ele gelecek olan sadmeyi rahatlatacak, azaltacak yastıklarımız yok. Ellerimiz direkt hayatla temas halinde olan organlarımız. Dolayısıyla zorlamayın, yük kaldırırken e, sağlıklı ağırlıklarla çalışın. Çünkü sadece eklemlerden ibaret değil. Ellerimizde tendonlar var, ellerimizde sinirler ve kaslar da var. Onların da sağlıklı kalması için e, iyi davranın ellerinize. Tıpkı bizi ömür boyu üstünde taşıyan ayaklarımız gibi onlar için de şükrederek yaşayalım diyorum. Eğer test yapmak isterseniz elastikiyetim ne kadar elimin diye, e, elinizi masanın üstüne koyun. Çimdirin şu ortasını. beş saniye tutun. Geri bıraktığınızda o deri ileri geçmiyorsa beş saniye içinde elastikiyet gitmiş demektir. Bunun için de tabii ki yağlardan faydalanacaksınız ya da kabul edeceksiniz. Zaman hepimizin en büyük öğretmeni ve bu öğretmen sonunda bütün öğrencilerini öldürüyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.